Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik, 8 dakikada mikrodalgada yapabileceğimiz bir kek tarifim var. Gerekli malzemelerimiz: 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvıyağ, 1,5 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Gerekli malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza toz şekerimizi alalım. Üzerine 2 su bardağı sütü ilave edelim. Sıvı yağımızı ekleyelim. Çırpıcımızla şeker eriyene kadar çırpalım. Üzerine dökmek için sos ayıracağız kek harcımızdan. Kakaomuzu ilave edip karıştıralım. O yüzden yumurtaları eklemeden, çiğ yumurta olmaması için. Bu şekilde şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Kahve yanına acil durumlarda çok pratik ve nefis, çok yumuşak güzel bir kek oluyor. Harcımızdan bir su bardağına yakın ayıralım. Üzerine dökmek için ayıracağız. Daha sonra 2 yumurtamızı kıralım içerisine. Mikserle iyice çırpalım. Unumuzu eleyelim. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyelim. Çırpalım. Küçük boy kare borcam kullanacağız mikrodalga fırına sığması için. Homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Çok az yağladım küçük boy kare borcamı. Harcımızı dökelim. Fırınımıza yerleştirelim, mikrodalga fırına. Sıcaklığı son ayara, maksi ayarına en sona getirelim. 8 dakikayı çok az geçireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarladık mı çalışacak, hazır. 8 dakika sonra kekimiz pişmiş oluyor. Çok da güzel kabarıyor, çok yumuşak oluyor. Tavsiye ederim kesinlikle denemenizi.
Dilimlere ayırıyorum kekimi. Daha sonra üzerine dökmek için ayırdığımız harcımızı karıştırıp her tarafına gelecek şekilde ıslatalım kekimizi. Vazgeçemeyeceğiniz bir tarif. Üzerine Hindistan cevizi ekerek tatlandıracağım ben. Görsel olarak da süslemiş olacağız. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Afiyet olsun hepinize. Sevgiyle kalın.